Selamlar, hoş geldiniz kıymetli, sevgili takipçilerim. Bugün sizlere çok güzel istiridye mantar tarifi vereceğim. Zannedersiniz ki gerçekten kuzu eti yiyoruz. Çok da güzel hazırlıyorum ben. Mutlaka videomu izlemenizi isterim. Hep birlikte yapacağım aşamaları sizlere tek tek anlatmaya, sizleri sıkmadan bitirmeye çalışacağım. Haydi bakalım, iyi seyirler diliyorum sizlere. Mantarları öncelikle hemen bir su tutarak, çok suyun altında bırakmayın. Biliyorsunuz ki mantarlar suyu emer ve hiç hoş bir şekil almaz. Şuradaki kalın yerlerini bu şekilde mantarımızı ne yapıyoruz? Kesiyoruz. Böyle ayırarak şuradaki kalın olan kısmı alalım. Pişerken biraz orası zor oluyor. Onun için böyle parça parça koparacağız ve buradan bunları koparıp kenara alacağız. Ve ondan sonra bunları doğrayalım. Gerçekten zannedersiniz ki et yedik, et sote olmuş gibi çok güzel lezzeti var. Peki doğramayı nasıl yapacağız? Doğramayı da hemen birlikte görelim. Böyle uzun uzun şu şekilde kesiyoruz. Tabi istediğiniz boyutu kendiniz yaratabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız öyle yapın. Ben böyle doğramak istedim. Bu şekilde kabımın içerisine alıyorum. Çok büyük değil ama çok da küçük yapmıyorum. Hepsini böyle doğrayıp yan taraftaki tabağımın içerisine öncelikle alayım. Evet, şimdi bu şekilde hepsini doğradım. Tabağımın içerisine koydum. Şimdi yan tarafa tavamı alacağım. Güzelce. Eğer arpacık soğanlar varsa onlardan kullanabilirsin. Benim olmadığı için düz normal bir baş soğanı alacağım. Şimdi güzelce pişirmeye başlayacağım. Tavamızın içerisine bir miktar bu şekilde yağ koyalım. Çok değil. Az bir şekilde yağımızı koyduk. Tavamızın iyice ısınması lazım. Çünkü biz bunları atarken mühürlememiz lazım. Nasıl eti kızgın tavanın içine koyuyorsak bunları da, bu mantarımızı da kızgın tavanın içerisine hemen oturtturacağız. Şöyle bir kaşık alayım elime. Ve gördüğünüz gibi şimdi bir deneme yapıyorum. Evet, artık yağ cozurdamaya başladı. Hemen koyuyorum bakın.
Tavamızı, yanındaki çaydanlığımızı da kaldıralım hemen. Bu şimdi incelecek, küçülecek iyice. Şöyle karıştırıyoruz. Fazla parçalamadan. Soğanımızı birazdan getireceğiz. Koyacağız içerisine. Yani eti mi dersin, bunu mu dersin? Ben mantarı tercih ederim. Gerçekten yemediyseniz, tadını bilmiyorsanız mutlaka bunu denemelisiniz. İçerisine soğanlarımızı, ufak olan soğanımı şöyle dörde ayırarak bu şekilde dörtte keserek içerisine koyuyorum. Şimdi böyle karıştırarak pişirelim. Gördüğünüz gibi tavada ne oldu? Azıcık bir şey kaldı. Bu şekilde. Öncelikle içerisine çok az tuz atıyoruz. Biliyorsunuz çok tuzu sevmez mantar. Çok az bir şey attık içerisine. Gördüğünüz gibi güzelce kızarıyorlar. Görüyor musunuz? Şöyle göstereyim bir parçasını. Bu şekilde kızarıyor. Et gibi. Altını çok kısık yapmayın. Orta ayarda yaparsanız mantar sulanmaz. Şöyle küçük bir adet de sarımsak koyuyorum. İstediğiniz baharatı içerisine koyabilirsiniz. Karabiber biraz atıyorum. Başka da hiçbir şey koymuyorum ben. Böyle daha güzel oluyor kendi tadıyla. İyice kızardı. Artık yemeğe hazır yani. Görüyorsunuz. Soğanlarım da ayrıldı tek tek, büyük büyük. Bir de yakından göstermek istedim size. Görüyorsunuz nasıl güzel olduğunu. Çok güzel oluyor. Ben biraz böyle kızartınca daha çok seviyorum. Sizler de bu şekilde yapıp tüketebilirsiniz. Videom buraya kadardı. Beni izlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Bugünlük de videom buraya kadardı. Hoşça kalın, benimle kalın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın diyorum.